Ben Bergüzar Yakut, Çaybaşı Köyü, Karslıyım, Selim köylüsü, köyündenim.
Yaş kaç anneanne?
seksen yaşındayım.
Şimdi bize bu Ermenilerin e, annenlere e, ve baban tarafınla yaşadığın hikayeleri bir anlatır mısın? Aklında kalanları, hatırladıklarını.
Aa, anladım işte. Benim anamgil altmış altı nüfusumuş. Anamgili sürüm gitmişler, gavurun içine düşmüşler Karaçayır köyünde.
Yani Çaybaşı köyünden Karaçayır'a doğru kaçıyorlar Ermeniler geldiği için.
He, Çaybaşı köyünden Ermeni gelmiş diye Karaçayır köyüne gidiyorlar. Orayı da Ermeni basmış.
Onların haberi yok.
Onların haberi yok, gidiyorlar Ermeni'nin içine düşürler. Ermeni şey, karlara deyir ki seçilin erkeklerden. Kadınlar, erkekleri vururlar. Karların birazı ka-, kaçır o yanı bu yanı.
Bu arada senin şey de var, annen de orada değil mi?
Benim annem de orada yedi sekiz yaşında. Annem e, küçükmüş. Kaçır bacısı varmış. Bacısının kucağında kundağının çocuğu varmış. Çocuğunu atır, kardeşini bağırıyor, kardeşimi vurmayın diye. Gavur Ermeni ireli onu vurur.
Önce bağıran çocuğu olan e, annenin e, yani teyzeni vuruyor orada.
He. Bacısı. He, teyzemi vuruyorlar.
Evet.
Ondan sonra erkekleri düzüyorlar. Erkeklerin birazını vuruyorlar, birazı kaçır. Kadınlar kalır, kadınlar da
Bir dakika. Orada şey var. Senin e, o kardeşini nasıl saklıyorlar? Bir, bir tane kardeşi kalmış herhalde.
he, e, kardeşini saklıyorlar. İki tane köyde, köyden de iki tane erme şey var e, köyümüzden.
Nasıl saklamışlar?
Dursun'la Garip, bir de anamın kardeşi. Ölülerin altına sokuyorlar kadınlar.
Heh, erkekler ölülerin altına giren birkaç kişi.
Ölü, he, he, birkaç, he, üç dört kişi ölülerin altına girir.
İki kişi mi e, kurtulmuş?
Ölülerin altından da işte kaçıyorlar. Şey, Berne köyüne gidiyorlar.
Kurtulanlar.
He, kurtulanlar
Kaç kişi kurtuluyor oradan?
işte bilmiyorum, biraz kadın madın kurtuluyor. O yakın Türkmen köylerinden de kurtulanlar gidiyorlar Berne köyüne. Berne köyünde merege dolduruyorlar.
Samanlığa dolduruyorlar.
Samanlığa, he.
Kurtulanlar Berne köyüne mi kaçmışlar oradan?
He, Berne köyüne kaçmışlar. Orada Berne köyünde kaçı dolduruyorlar.
Berne köyüne daha önceden de gelenler var. Orada da mı toplamışlar böyle?
He, orada da toplamışlar işte çokluk. Bunları dolduruyorlar. Ateş verir yakıyorlar.
Merek, samanlığın içinde.
Merekte samanlığın içinde işte saman mereginin camışı bezirliler.
Yani mandanın üzerine bezir yağı döküyorlar.
He, mandanın üzerine he, tökürler yağı, ateşi verirler merege.
Yakıyorlar.
Ölülerimizin çoğu, adamlarımız hep orada yanır.
Evet.
Ha işte beş, altmış altı nüfustan altı tane koca e, uşak kaçış zor kendilerini.
Yaşlı çocuk.
He, yaşlı çocuk altı tane altmış altı nüfustan altı tanesi kurtuluş. Onları da gümrüğe sürüyorlar.
Esir alıyorlar.
Esir, esir alıyorlar.
Biri de annen değil mi?
He, biri benim anam Menzil, Mahbub'un kızı. Ha, şey işte o şey Aslan var, Aslan, emisinin oğlu.
Peki bu Ermenilere yakalandıklarında bir kılıçla vurmuşlar o yedi yaşında çocukken annen.
Ha, ha, anamı çocuğuken işte kaçarken başına kılıcı vurmuşlar. Kılıç da böyle başını biçmiş, yaralanmış, ölmemiş. O yedi yaşında o şeyle kaçmış, onlar işte altmış altı nüfustan altı tane gelmiş. Yani, e, oradan da esir almışlar Gümrü'den.